Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Hız kesmeden 8. sınıf 1. dönem konularının tekrarıyla devam ediyoruz. Şöyle, yani bu hafta inşallah bunları bitirip bol bol yeni nesil soru çözeceğiz. Öncelikle yapacağımız işlem şu. Bütün böyle çıkan soruları tek bir çatı altında, işte olasılıkta bütün LGS'de çıkmış, işte örnek sorularda çıkmış soruları çözeceğim. Aynı şekilde çarpanlar, katlar, yani konu konu sınavda çıkabilecek tarzdakileri inceleyeceğiz. Daha sonra da deneme sınavlarını inceleyeceğiz beraber. Ondan sonra size bir tane numara vereceğim. O numaradan bana soru atacaksınız. Ben o numaradaki işte sorulara bak, gelen sorulara bakacağım ve karşınıza çıkabilecek olanları seçip çözeceğim ve YouTube kanalımda yayınlayacağım inşallah. Yani size faydalı olması için elimden geleni yapacağım. Hemen olasılık tekrarıyla başlıyoruz arkadaşlar. Olasılık. Olasılık ne demek? Hatta diyoruz ya bugün yağmur yağma olasılığı ne kadar acaba diye işte %50 diyoruz falan. Hani günlük hayatta da karşımıza çıkabiliyor. Hemen kısaca bunun tekrarıyla başlayalım. Ama olasılığa girmeden önce bunun kavramları var. Neler bunlar? Örneğin deney var, çıktı var, olası durum var. Yani bir sürü kavramı var. Önce onları öğrenmemiz gerekiyor, hatırlamamız gerekiyor. Hemen bakıyorum. Diyorum ki deney. Ne demekmiş deney? Bir olayın sonucunun ne olacağını görmek için yapılan işleme. Aynen fen bilgisinde olduğu gibi hani deneyler yapıyoruz ya. Ya bir şey deneyeceğiz. Bir şey gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Çıktı ne demektir? Bir deneyde elde edilebilecek sonuçların her birine de çıktı diyoruz. O zaman neymiş? Hemen bir örnekle inceleyelim bunu. Diyelim ki mesela bir ne olur? Zarın havaya atılması. Nedir bu? Bir zarın havaya atılması nedir? Deneydir arkadaşlar. Deneydir. Aynı zamanda bir zar havaya atıldığı zaman hangi durumlar oluşabilir? Hangi yüzler gelebilir? 1 gelebilir, 2 gelebilir üst yüzeye, 3 gelebilir, 4 gelebilir, 5 gelebilir, 6 gelebilir. İşte bu bütün durumlara da çıktı diyoruz arkadaşlar. Neymiş olasılıkta deney? Bir zarın havaya atılması, yani bir olayın sonucunun ne olacağını görmek için yapılan olay. Hemen zarı havaya attık ve çıktı da bu durumdaki çıkan sonuçlarmış. Devam edelim. Diğer bir kavram bize diyecek ki olası durumlar nedir? Bakıyorum hemen bir deneyin bütün çıktılarının oluşturduğu durumlara. Yani bütün çıktıları nedir? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman kaç tane olası durum vardır? 6 tane olası durum vardır diyebiliyoruz. Bu da yine olasılıkla ilgili bir kavram. Durum vardır diye söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Hemen diğer kavramları yazayım, onları bir inceleyelim.
Hemen bakıyoruz. Diğer bir kavramımız olay. Olay ne demektir? Bir deney oluyor ve arasından mesela diyecek ki işte bir deney olduğu zaman üst yüze gelen sayının asal sayı olması. Bu nedir? Benim bu koşulumu sağlayanlara olay diyoruz. Mesela hangi sayılar sağlar? İşte bir zar atıldığında üstüne asalların gelmesi. Asallar nelerdir? 2, 3, 5'tir. Eğer bunlar geliyorsa bu nedir arkadaşlar? Olaydır. Sınıfta nasıl kapılar çalınıyorsa, içeriye birileri geliyorsa burası da ev olduğu için gayet doğal zilin çalması arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. 2, 3, 5'in gelmesi neymiş? Olaymış. Yani bir şart soruyorsa mesela deseydi ki bir gelmesi olasılığı ne diyeceğiz? Bu olaydır. Yani bu şekilde olayı da incelemiş olduk. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Demiş ki olasılıklı ne dedik? Olasılıklı durumlar var. Hemen bir şey daha fazla, bazen soracak sorularda bize işte daha fazla olma olasılığını soracak. Eşit olasılıklı olma olasılığını soracak. Daha az olasılıklı olma olasılığını soracak. O zaman diyoruz ki hangi durumlarda olacak? Hemen inceleyelim arkadaşlar. Bunlara birer tane örnek vererek hatırlayalım. Olur mu? Hemen bir örnek yazdım arkadaşlar. 10 kırmızı, 10 mavi, 15 sarı misket arasından seçilen bir misketin. Arkadaşlar, kırmızı ve mavi misket seçilme olayı, kırmızı seçme olayı ile mavi seçme olayı nedir birbirine? Eşit olasılıklı olaydır. Ne diyecekmişiz? Hemen yani şuraya yazabiliriz. Hatta şöyle diyelim. 10 kırmızı ile 10 mavi ne oldu? Eşit olasılıklı olay oldular. Yani ben hangisini desem ki ikisi arasında eşit olasılıklı olay var. Ondan sonra desem ki mavi gelme olayı sarı gelme olayına göre nedir? Mavi gelmeye bakalım. Sarı gelme olayına göre daha az mıdır, daha fazla mıdır, eşit midir? Hemen baktığım zaman sarı daha fazla olduğu için, mavi daha az olduğu için diyorum ki mavi gelme olasılığı olayı, mavi gelme olayı, olaydır bu. Mavi gelme olayı sarı gelmeye göre nedir? Sarı gelme olayına göre daha az olasılıklı olaydır. Ondan sonracıma daha fazlaya bakacağız. Diyorum ki sarı gelme olayı kimlere göre daha fazladır? Mesela kırmızıya göre sarı gelme olayı kırmızıya göre kırmızı olaya göre daha fazla olasılıklı olaydır. Kırmızı olaya göre Kırmızı gelme. Şuraya gelme diyelim. Kırmızı gelme olayına göre nedir? Olayına göre daha fazla olasılıklı olaydır. Bunları neye göre baktık? Dediğim gibi tekrar ediyorum. 10 kırmızı, 10 mavi, 15 sarı olduğu için bize derse ki şartları kendi söyleyecek. Kırmızı ve mavi gelme olayı. Bunların hepsi birbirine benzediği için dilim dolanıyor arkadaşlar. Nedir birbirine? Eşit olasılıklıdır. Aynı zamanda daha az dediği zaman ne yapacağız? Mavi gelme olayı sarı gelme olayına göre daha az olasılıklı olma olayıdır. Aynı şekilde daha fazlayı sorduğu zaman da ne diyoruz? Yine şartı kendi verecek. 15 sarı olduğu için sarı gelme olayı kırmızı gelme olayına göre daha fazla olasılıklı olaydır diyoruz. Bunlar da önemli arkadaşlar. Kimi söylüyorsa onlara teker teker bakacaksınız olma durumuna. Hemen bakalım. O kavramları bilmemiz gerekiyor dedik. Neyin ne olduğunu bilirsek arkadaşlar zorlanmadan her şeyi yaparız. Yeni nesil sorularda da dediğim gibi eğer siz bu işlemleri yapmayı bilmiyorsanız, yani işlemi bilmeden siz onları karıştırıp işte birbirine bağlantı kurup da sonuca ulaşamazsınız. O yüzden bu tekrarlarınızı muhakkak yapın arkadaşlar. Sizin için şu anda bu tekrarlar çok önemli. Diyoruz ki bir olayın olma olasılığı en önemli unsurlardan biri. Zaten biliyoruz. Nedir bu? Tüm durum, şu kesir çizgimi çekiyorum. Hatta şöyle diyelim. İstenen durum bölü tüm durum. Tüm durumu alt tarafa yazıyoruz. İstenen durumu buraya yazıyoruz. Hemen örneklerle başlayalım. Diyecek ki bize bir zar atıldığında diyelim, hatta bir zar atıldığında 5 gelmesi olasılığı. Değil mi? Bir şeyin olma olasılığı. Hemen bakıyorum, diyorum ki bir zar havaya atıldığında tüm durum nedir arkadaşlar? Kaç tane durum var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 gelebilir. Yani 6 tane ihtimal var. Ya 1 gelir ya 2 gelir üst tarafa. Böyle 6 tane durum var. 5 gelmesi. 5 dediğimiz yukarıdaki hani zarı biliyoruz. O zaman diyoruz ki 6 durumdan bir tanesinde 5 gelebilir. Tüm durum bölü, hatta istenen durum bölü tüm durum. Tüm durumu alta yazıyoruz. İsteneni üste yazarak bu şekilde hesaplamış oluyorduk arkadaşlar. Hemen devam edelim. Hemen olayımıza devam ediyoruz. Ne demiştik örnekte? Hemen bakalım. Bir madeni para atıldığında, bir madeni para havaya atılıyor yine. Yazı gelme olasılığı. Madeni para atıldığı zaman hangi yüzler var madeni parada? Ya yazı var ya tura var. Tüm durumlar neymiş? Yazı ve tura. O zaman diyorum ki tüm durumlar iki tane. Bizden ne istiyor? Olay ne? Yazı gelmesi. Yazı gelmesi istenen ne? Bir tane hal, yani yazı gelmesi. O zaman diyorum ki İstenen bölü tüm durum 1 bölü 2 olduğunu söylüyorum. Tura gelme olasılığı nedir arkadaşlar? Yine 1 bölü 2'dir. Hemen bakalım rakamlar arasından rastgele seçilen bir rakamın 3 gelme olasılığı. Bir kere rakamları hatırlayalım. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hemen diyorum kaç tane rakam var? 10 tane rakamın içinden benden kimi istiyor? Sadece 3'ün gelmesini. 3'ün gelmesi olasılığı nedir? 1 tanedir. Bir tane var çünkü 3'ten. 10'da 1'dir arkadaşlar. Bu şekilde bir olayın olma olasılığını görebiliyoruz. Hemen bir örneğimiz daha var. Onu da inceleyelim. Demişiz ki bir zar atıldığında bir zar atılıyor. Zarda hangi durumlar var dedik? 1 gelebilir, 2 gelebilir, 3 gelebilir, 4 gelebilir, 5 gelebilir, 6 gelebilir. Eğer zarı şey yaparsanız bu şekilde geldiğini, noktalardan oluştuğunu görürsünüz. Diyor ki bize tek sayı gelmesi olasılığı. Diyorum ki tüm durum nedir? Hemen zarda 6 tane durum vardır. Tek sayı dediği şey nedir? 1, 3, 5. Kaç tane var? 6 da 3 oldu. Bunu da en sade halde ister arkadaşlar. O zaman diyorum ki hemen 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 2, 2'de 1'dir yani. Tek sayı gelme olasılığı neymiş? 2'de 1. Bazen 6'da 3 de diyebilirim, 2'de 1 de diye de bırakabiliriz. Hemen devam edelim. Yani 6'da 3, 6'da 3'ü görmeyince hemen yanlış demeyin arkadaşlar. Bu 2'de 1 de olabilir. İkinci soruya bakalım. Demişiz ki asal sayı gelmesi olasılığı. Şimdi asal sayılar 2'den başlıyor. 2, 3, 5. Kaç durum var yine? 6'da 3 durum var. O zaman diyorum ki yine ne yazabiliriz? Yine 2'de 1 diye yazabiliriz. En sade halde verilebilir. 3'ten küçük sayı gelmesi olasılığı. 3'ten küçük. 3 ve 3'ten küçük dememiş. Dikkat edin burada. 3'ten küçük. O zaman bakıyorum 3'ten küçük kimler var? 6 tane durum var. Bütün durumlar. Kaç tanesini istemiş bizden? Şartımızı sağlayan 2 tane durum var. Ya 6'da 2 der ya da sadeleştirirsek 2'ye bölersek 3'te 1 de diyebiliriz. 3'ten küçük veya dediğimiz zaman durumları topluyoruz. 3'ten küçük veya 4'ten büyük gelmesi olasılığı. Şimdi 3'ten küçük gelmesi 6'da kaçtır? 2. Veya diyorsa topluyoruz. Sonra 4'ten büyük gelmesi demiş. 1, 2. Kimler var? 5 ve 6. O zaman diyorum ki o da yine aynı şekilde 6'da 2'dir. Ne oldu topladığım zaman? Paydalar aynı olduğu için 6'da 4'tür. Ya şıklarda altta 4'ü görürsünüz ya da en sade halini yine 3'te 2'yi görürsünüz arkadaşlar.
Olasılığı verdiği zaman en sade halde vermiş olabilir. Ona dikkat edersiniz. Bu şekilde. Şimdi kesin olay, imkansız olaya bir bakalım. Ne demek kesin olay, imkansız olay? Hemen arkadaşlar inceleyelim. Kesin olay dedik. Hemen bakalım. Ve imkansız. Adlarından da belli olduğu gibi kesin, yani bir şey oluyorsa %100 oluyordur. Ya da imkansız. Hemen bakalım ne demekmiş. Örneklerimizle incelemek istedim ben bunları. Sonra tanımlarını söyleyeceğim. Bir zar atılıyormuş. Ondan küçük sayı gelmesi. Şimdi bir zar atılıyor. Zarın havaya atılması olayında tüm durum nedir? 6'dır. Ve ondan küçük sayıların gelmesini istiyor bize. Bakıyorum hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hepsi de ondan küçük sayılar. O yüzden diyorum ki 6 da 6. Yani baktığınız zaman bunlar sadeleşirse ne oldu? Sonuç 1 oldu. Şimdi geçelim aşağıdaki örneğe. Demişiz ki 2, 3, 5, 7 arasından seçilen bir sayının, şimdi bunların arasından seçiliyorsa kaç durum var? 4 tane yani tüm durum 4. O zaman diyorum ki bunların arasından seçilen bir sayının asal sayı olmasını demiş. Hemen baktığım zaman 2 de asal, 3 de asal, 5 de asal, 7 de asal. Yine ne oldu? 4'te 4 oldu. Yani yine sadeleştiği zaman 1'i verdi. O zaman ne diyeceğiz kesin olay için arkadaşlar? Kesin olay. Bir olayın olasılığı nedir? Gerçekleşme olasılığı 1 olan olaylara kesin olay diyoruz. Neymiş? Hemen bakalım buraya sığıyor mu? Şuraya yazalım hemen. Gerçekleşme olasılığı şöyle 1 olan olaylara denir. Hangisini yaparsanız yapın hep 1 çıkacak durum. Şimdi geçelim imkansız olaya. İmkansız olay ne demekmiş? Hemen baktığımız zaman zaten kendini belli ediyor arkadaşlar. Bir zar atıldığında 15 gelmesi. Mesela bir deneme sınavına girdiniz. 20 soru var matematikten. 21 tane doğru yapmanız mümkün mü? İmkanlı bir olay mı? Hayır. Onun gibi düşünün. Aynı şekilde bir zar atıldığında 15 gelmesi. Zar havaya atılıyor. 6 tane durumu var. 15 gelme diye bir ihtimal var mı? 15 gelmesi yani 0 ihtimal. O zaman ne diyoruz? 0 oldu. Sonuç ne olur? 0'ın bir sayıya bölünmesi 0'dır zaten. Hemen bakalım buraya. 1, 3, 5, 7, 9 arasından seçilen bir sayının çift sayı olması. Bakıyorum kaç durum var? 1, 2, 3, 4, 5 durum var. 5 durumun arasında çift seçmeye çalışıyorum. Var mı çift? Yok. 0. Bunun da yine sonucu 0 oldu. O zaman buna ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki gerçekleşme ihtimali olmayan, yani olasılığı 0 olan olaylara imkansız olay denir. Neymiş? Hemen onu da yazalım hızlıca.
Hemen yazdı. Bakalım tekrardan hemen hızlıca bir bakıyorum. Kesin olay neymiş? Gerçekleşme olasılığı 1, yani %100. 6'da 6, 4'te 4. Yani hiçbir fire vermeden gerçekleşen olaylara biz ne diyormuşuz? Kesin olay %100 oluyor yani. İmkansız olay dediğimizde neymiş? Gerçekleşme olasılığı olmayan yani sıfır olan olaylarda ne diyoruz arkadaşlar? Buna da imkansız olay diyoruz. Bazen sorularda bu şekilde çıkabiliyor. Şunu da bileceğiz. Bir olayın olasılığı sıfırdan 1'e kadar değer alabilir arkadaşlar. Zaten 1 olduğu zaman kesin olay, 0 olduğu zaman imkansız olay. Yani bizim olasılığımız ne olacak? Şöyle olacak. 1 ile burada olacak yani olasılık. Olasılığımız ya burada olacak ya da ne olabilir? 1 ile 0 arasında. Mesela ne demek istiyoruz? Diyelim ki az önce demiştik bir zar atıldığı zaman 1 gelmesi olayı nedir? 6'da 1. 1'den küçük, 0'dan büyük olacak. Buradan 1'den büyük olamaz arkadaşlar olasılık değeri. Ya da 0'dan küçük olamaz. Mesela eksili bir değer olamaz arkadaşlar, tamam mı? Neymiş? Olasılık dediğimiz zaman en büyük değeri 1 olabiliyor. Kesin olay. En küçük değeri 0 olabiliyor. İmkansız olay. Olasılık değerlerimiz aradaki değerleri de alabilir. Ya 1 dahil olabilir ya 0 dahil ya da aradaki işte 6'da 1 olur. Mesela 20'de 18 olur falan. Böyle değerler alabiliyoruz dedik. Bu da çok önemli bir notumuz. Bunların arasında değerler alacakmış. Unutmuyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde olasılık tekrarımızı bitiriyoruz. Bunun sonrasında dediğim gibi inşallah yeni nesil sorularla karşınızda olacağım. Lütfen siz de bu konuyu tekrar ederken benimle beraber bu notlarınızı alın ve duvarınıza asın arkadaşlar. Yani bu benden size bir abla tavsiyesi, öğretmen tavsiyesi, çok işinize yarayacak. Takıldığınız yerde hemen notunuza bakarsınız. Çünkü bol bol soru çözeceğiz bu aralıkta, bu zaman diliminde. Çok yani 2 aylık bir dönem kaldı. Zaman kaldı. Çok da az kalmadı. Yani hiçbir zaman geç değil. Şu anda bile başlasanız bence büyük bir fark atacaksınız. Lütfen pes etmeyin, azmedin. İnşallah çok güzel şeyler olacak. Ben inanıyorum. Eğer hakkıyla çalışırsanız olmayacak bir şey yok. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.